Selam. Bugün Belinda'yla ne yapıyoruz annem?
Pişiriyoruz.
Evet, marshmallow pişiriyoruz. Süper anneciğim. Arkadaşlar bugün mikrodalgada marshmallow deneyeceğiz. Belinda hazır mısın?
Ben, ben de yapacağım. Ben de yiyeceğim.
Evet, sen yapacaksın. Şimdi paketi açıyorum önce.
Alıyordum, borcu gördüm ben. Ama şunu yapacağım.
Belinda, şimdi al bunu. O kaseye çiçek halinde düz olur mu?
Bir şey oluyor.
Al bakalım. Al bir tane koy içine.
Anne.
Hadi koy. Çok merak ediyorum tadını. Bir tane daha koy bence.
Anne.
Annem.
Anne bir geç.
Arkadaşlar lütfen biz bunu yaparken siz de kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Güzel mi annem tadı? Beğendin mi? Al koy, bunu da koy bakalım.
Dedi.
Ee, bir tane daha koyalım mı?
Hmm.
Hadi koyalım, tamam, bir de pişirince yersin. Ver bunu koyayım o zaman. Onu da koy. <laughs> Belinda'nın ısırdığı da şurada arkadaşlar. Bakalım o nasıl olacak, değil mi annem? Bunu da koy.
Anne.
Annem hadi koyalım.
Diyeyim.
Tamam, onu da koy şuraya. Hadi gel bunu pişirelim şimdi senle.
Ben de şimdi
Tamam arkadaşlar, şimdi bunu pişireceğiz. Gel Belinda gel.
yiyeceğim.
Yiyecek misin? Al bir tane ye o zaman. Şimdi Belinda bunu mikrodalgada pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hazır mısın? Ben de hazırım. Başlayalım o zaman. Gel. Arkadaşlar şimdi mikrodalganın içine koydum. Sadece otuz saniye çalıştıracağım. Çok merak ediyorum. Bakın. Şu an oluyor. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Son yirmi saniye kaldı. yirmi saniye. Biraz kabarmaya başladı arkadaşlar içinde. Belinda koş koş. Aa, bayağı kabardı arkadaşlar. Kocaman oldu. Aşkım bakar mısın?
Evet.
Kocaman oldu.
Dedi.
Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kocaman olmuş. Bakın sönüyor. Hemen alacağım. Arkadaşlar bakın, marshmallow pasta. Belinda tadına bakalım mı? Aşkım kaşık verir misin? Hadi üçümüz birden tadına bakalım. Çok heyecanlıyım.
Anne ona şunu bir.
Bakın arkadaşlar normal boyutu böyleydi. Bakın hatırlıyor musunuz? Bakın ne kadar olmuş.
Ben de yapacağım.
Dur anneciğim sana da vereceğim, bekle. Vay, sünüyor. Macun gibi olmuş bakın.
Ay dudağıma yapıştı. <laughs> Aşkım bir bak tadına. Durun Belinda'ya deneteceğim. Belinda bak bir tadına.
Yok yok.
Tadına bak, sana da yaptıracağım söz.
Yok.
Hadi.
Onu onu ben.
Şimdi Belinda deniyor arkadaşlar. O kendisi denemek istedi. Oo Belinda. <laughs> Belinda, Belinda sünüyor. Bir bak tadına. Çek saçını.
Bizi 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 onu şişi onu ne onu onu ne ne
Gel saçını çıkarayım. Tamam, önce bunun tadına bak, onu vereceğim. Bunun tadına bak. Arkadaşlar merak ediyor.
anne anne
Hadi Belinda. Aa! Dur bir tanesini düşürelim. Tamam. Ay sünüyor. Güzel ya, beğendim ben. Beğendin mi?
yedim.
Arkadaşlar bunu eğlence amaçlı yapabilirsiniz. Annenizle birlikte değil mi anneciğim? Belinda da bakın benimle birlikte yaptı. Ama zararlı böyle şeyler yani. Ama canınız istediyse deneyin. Değil mi anneciğim? Beğendin mi sen? Belinda da zaten hepsini yiyemedi yani. Belinda çok yemiyor böyle şeyler normalde. Sadece sizin için çektik bu videoyu. Ne anneciğim? Diğer sen normal marshmallow mu seviyorsun Belinda? Ay gözüne ne oldu arkadaşlar? Belinda'nın gözüne bir şey kaçtı. Bakayım annem. Ha şurana kirpiğin gelmiş. Geçtim bakayım.
Anne, anne orada.
Güzel oldun.